Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Kıymetli dostlarım, son dönemde Karabağ'da yaşanan çatışmaların savaşa dönüşmesiyle yeniden Ermeni sorunu gündeme geldi. Ermeni sorununun gerçekleri nedir? Ermenilerin Türklerle husumeti nedir? Bu işin tarihsel kaynakları ve geçmişi nedir? Hakikatleri konusunda maalesef bugüne kadar hiçbir ciddi çalışma yapılmamıştı. Yaklaşık on altı sene çalışıp kaleme aldığım, binlerce belgeyle kaleme aldığım Gregorian Türkler tarihiyle Ermenilerin kökeni, soy ağacı ile ilgili bütün bilinmeyenleri belgeleriyle ispatladık. Toplumumuzda kitap okuması az olduğu için gelecek kuşaklara, kuşaklara kitabın içeriğini ve son dönemki siyasi olayları anlatmamızı, sosyal medyada anlatmamızı arkadaşlarımız son bir haftadır ısrarla istemekteydi. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Kıymetli dostlar, Ermenilik bir ulusun adı değildir. Ermenilik bir mezhebin adıdır. Hristiyan bir mezhebe tabi olanlara verilen kişilere Ermeni sıfatı verilmiştir. Ne zaman başlamıştır? Dede Korkut'un Oğuznamesi'nde anlatılan, ki Dede Korkut'un ikinci asır, üçüncü asır sonlarına doğru kaleme aldığı bir eserdir bu. Korkut Ata'nın eserinde dininden dönen Dölek Evren olarak naletlenen bir Kayseri Beyi vardır. Bu üçüncü Tridel olarak Ermeni tarihçilerinin kendilerine kurucu kral olarak seçtikleri kişidir. Tridel zaten Tigin demektir, prens demektir, bey demektir. Ermenice'deki Tridel sıfatının, ünvanının kökeni Tigin'den gelir. Üçüncü Tridel dönük hastalığına yakalanır. Dönemin otacıları, şamanları tedavi edemeyince Horasan'dan Aziz Kirkor isimli bir Türk gelir. Bir Horasan Türk'ü kendisini tedavi edince Tridel bu Kirkor'un dinine tabi olur.
Vaftiz olur. Bir yıl sonra da beyliğine tabi olan bütün boyları Erciyes Dağı, Dağı'nın zirvesindeki Aygır Gözler Gölü'nde vaftiz ettirerek toplu bir şekilde Hristiyanlığa geçerler. Dolayısıyla ilk Ermeni Hristiyanlığına, yani Gregorian Hristiyanlığa geçenler Kayseri Beyliği'ndeki Türklerdir, Oğuzlardır. Konuyu Dede Korkut Oğuznamesi'nde şöyle anlatıyor. Dininden dönen dölek evren, Aygır Gözler Gölü'nde at yüzdüren, elden çıkıp, elden çıkıp Aygır Gözler Gölü'nde at yüzdüren. Şimdi dininden dönen dölek evren, kadim Tur dinini bırakıp Hristiyan Gregoryanlığa geçen Aziz Gregor'a, yani Kirkor'a iman eden kişiye verilen sıfattır. Elden çıkıp, elden çıkması dinden çıkmadır. İlden çıkma değildir. Dinden çıkmadır. Kadim Tur dinini terk etmedir. Aygır Gözler Gölü'nde at yüzdüren. Aygır Gözler Gölü Erciyes Dağı'nın zirvesindeki krater gölüdür. Oraya kendi obasını, kendi aşiretlerini göle sokarak Hristiyan adları, vaftiz adları veren kişiyi Dede Korkut Oğuznamesi'nde diğer yirmi dört Oğuz Bey'inin içinde ayrı, tut, ayrı tutarak naletlemiştir, dışlamıştır. üç yüz üç yılında ilk defa e, Aziz Kirkor'un Lusaforiç, yani ışıklar saçan Kirkor'un e, talimatıyla üçüncü Tridal üç yüz üç yılında, milattan sonra üç yüz üç yılında ilk Gregorian Kilisesi'ni kurmuştur. İlk Ermeni Kilisesi Ermenistan, e, Kayseri'de böylece kurulmuştur. Daha sonra bu Hristiyanlık dinine tabi olan Karadeniz'de Ardanuç bölgesinin e, beyi e, Vahtan Gorgaslan dört yüz kırk üç yılın dört yüz kırk dokuz yılında e, Ardanuç Kalesi'nde kendini bey ilan etmiştir. Gregorian bir bey ilan etmiştir. Kendince bağımsızlık ilan etmiştir. İkinci bölgesel Ermeni beyliğini kurmuştur. Vahtan Gorgaslan demek, Gorg kara demektir. Kara aslan ünvanıyla. Bakın, Selçuklulardan gelen Kılıç Arslan, Alparslan gibi ünvanlar ilk dönemin Ermeni beyliklerinin hepsinde var.
Ve ilk dönemin Ermeni beyliklerinin paralarının tamamının üzerinde arkadaşlar ay yıldız tespit edilmiştir. Bu kitapta, bu kitabı alıp okuyan arkadaşlarımız, ki bu kitap Azerbaycan İlimler Enstitüsü tarafından Sayın Aliyev'in eşi Mihriban Aliyev Hanım tarafından incelettirilmiş, oradaki hocalar tarafından da bu yazdığım kitap takdir edilmiş, onaylanmıştır. Daha sonra Azerbaycanlı bilim adamlarının götürdüğü bu kitap Ermenistan, e, pardon, Moskova İlimler Akademisi'nde Ermeni ve Rus hocalardan kurulu bir akademi kurul tarafından da incelettirilmiş, oradan da takdir ve onay almıştır. Buradaki tarihi belgelere göre konuşuyorum. Kitapta bütün bu söylediklerimin belgelerini, dipnotlarını üniversiteli ve araştırmacı arkadaşlarımız bulacaktır. Bakın kitabın otuz dört ve otuz beşinci sayfasında ilk dönemin Ermeni beyliklerinin paralarının üzerindeki ay yıldızların fotoğrafları var. Dolayısıyla üçüncü Ermeni Beyliği yöresel olarak önceleri İspir, Oltu, Penek e, bölgesinde yaşayan, e, Bayburt bölgesinde yaşayan Bakratlı Türklerinin lideri Kör Aşut'un Hristiyanlığı kabul etmesiyle, Kör Aşut da Hristiyan olduktan sonra bugünkü Arpaçay'ın yakınlarında Bagaran kasabasını satın almış. O bölgede Horasan'dan gelen ipek ticaretinden büyük paralar kazanarak kendisini Aşot'un torunu, Kör Aşot'un torunu Aşut, Hristiyan Gregorian Bey olarak ilan etmiştir. Kör Aşot'un torunu Aşut yedi yüz yetmiş iki yılında dönemin Abbasi halifesinden destek alarak Abbasilere dayanarak, ki İpek ticaretinden o dönemin e, ilk Gregorian Türkleri çok büyük para kazandılar. İpek ticaret, yolu ticaretini e, Horasan'dan gelen e, ipekleri e, Karadeniz limanlarından, e, Kilikya, Mersin limanlarından yükleyerek büyük servet ederek otorite boşluğundan beylikler kurdular. İşte ilk Bakratlı, Bakratunyan beyliğini kuran Ermenilerin büyük kral ilan ettiği Büyük Aşut ki Bakratlı Beyliği dediğiniz bir kasabadır. Ermenilerin yalanları dehşettir. Yalan bir tarihle bir ulus yaratmaya çalışıyorlar. Nafiledir. Küçük bir beylikleri Kayseri civarında vardı. Küçük bir beylikleri bugünkü Ardanuç, Hemşin, Karadeniz'de vardı. Küçük bir beylikleri de Arpaçay, Kars, Bayburt civarında vardı. Bu beylikleri de otorite boşluğu olduğu dönemlerde diğer devletlerden destek alarak, ki Bakratlıların en büyük koruyucusu Hazar Kağan'ıydı. Kendi soyundan, işte Hazar Kağanlığı biliyorsunuz Musevi bir devletti. Musevi Türklerin devletiydi. Bagratlıları da kendi soydaşları olarak zaman zaman Bizans'a karşı korurlardı. Bagratlılar da yaptıkları bunlar bezirgan topluluklardı. Yani Gregoryanlaşan, Hristiyanlaşan Türkler yerleşik bezirgan topluluklardı. Ki Bagratlıların, yani Bagratunyanlıların ilk geldikleri yer Orta Asya'daki Bakır Balık kentidir. Bakır Balık kentinden Afganistan yoluyla Horasan'a, daha sonra Ağrı'ya, Doğu Beyazıt'a göçmüşlerdir. Daha sonra da İspir, Oltu, Benek, Bayburt civarında bu aşiret, bu oymak yerleşmiştir. İpek yolu ticaretinden kazandıkları parayla e, Kamsarakan Hanedanı'ndan satın aldıkları Bagaran kasabasında ilk Bakratunyan Ermeni Beyliğini kurmuşlardır. Daha sonra bu Ermeni beyliklerine e, Mamukonlar, Orbelyanlar, Kamsarakanlar gibi Türk hanedanlar Hristiyan olunca katılmıştır. Çünkü işte Cengiz istilası, Selçuklu'nun yıkılması, Haçlıların taarruzları, bölgede yükselen bir Hristiyanlık vardır. Bazı Türk oymakları ve boyları da bu dönem etkilenmiş ve Hristiyan olmuştur. Örneğin Mamukonlar bugünkü Doğu Türkistan'dan, yani Uygur bölgesinden Uygur Kağan'ının hışmından kaçan Mamuk ve Konak Bey isimli iki Türk beyinin soyundan gelmedir. Bunlar e, Ağrı'ya yerleşmiş, daha sonra Kars'a yerleşmiş. E, Mamukonların bir kısmı e, Gregoryanlığa devam etmiş. Bugün Ermenistan'da izlerini buluyoruz Mamukonyanların.
Bir kısmı da Müslümanlaşmıştır. E, aramızda e, Müslüman Türk olarak yaşamaya devam etmektedir. Orbelyanlar da yine aynıdır. Pahlavuniler dediğimiz e, Gregorian e, Türk aşireti ise e, aslen Türk olan, bir dönem İran'ı yöneten Pehleviler ailesidir. Biliyorsunuz Rıza Şah ve babası çok iyi Türkçe konuşurlardı. Türklükleriyle övünürlerdi. Bunlar da bir dönem Gregorian olarak yaşamıştır. Bir dönem e, Pehlevilerin de Ermeni tarihinde Pahlavuni sıfatıyla Gregorian bir geçmişleri vardır. Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın aşireti olan e, Hazuki aşireti de e, Urfa'da bir dönem Katolik Gregorian Ermeni olarak yaşamıştır. Hani Öcalan'ın soyadını alması, Öcalan soyadını alması belli ki o aile zoraki Müslüman olmuş. Kendi isteğiyle olmamış. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, Hristiyanlaşma döneminde, Hristiyanlaşmanın revaçta olduğu dönemde birçok Türk boyunda ve oymağında bu Gregorian Hristiyanlık yayılmış. Ancak bunların hiçbir zaman bir devleti, bir uluslaşması olmamıştır. İlk dönemin bütün İncil'leri Oğuz Türkçesidir. Evet, Ermeni Patrikhanesi'ndeki bütün eski İncil'lerin hepsi Oğuz Türkçesidir. Bugünkü Ermenice dediğimiz dil zaten bir tane Ermenice de yok. Batı Ermenicesi farklı, Doğu Ermenicesi farklı, uyduruk bir dildir. Bütün eski İncil'lerin tamamı Oğuz Türkçesidir. Bugünkü konuşulan cari Ermenice Osmanlı'nın zayıflaması sonucu Osmanlı'da zorla, baskıyla kurdurulan misyonerlik okullarında türetilen dildir bugünkü Ermenice. Yani münferiden bir Ermeni dilinden de bahsedemeyiz. Fransa, Osmanlı Devleti'nin zayıflamasından sonra önce Mısır'a sonra Suriye'ye sefer yaparak kapitülasyonlarla, Kanuni'nin verdiği kapitülasyonlarla elde ettiği ticaret sahasını genişleterek bu ticaret sahasında İpek yolundan gelen ticareti Osmanlıların elinden alarak Osmanlı ticaretini yok etmiştir.
Osmanlı'nın birinci çöküş sebebi İpek Yolu ticaretini kaybetmesidir. Akdeniz hakimiyetini İnebahtı'da deniz yenilgisinden sonra Fransa'ya kaptıran Osmanlı, Fransız ve İngilizlere verdiği kapitülasyon haklarıyla elinden çıkan limanlardan bütün İpek Yolu ticaretinin elinden çıkmasına razı olmak zorunda kalmıştır. bin yedi yüz yirmi yedi yılında Suriye'de Fransa ilk defa İpek pazarını, İpek borsasını kurmuştur. Bu tarihten sonra Osmanlı'nın İpek ticaretinden ekonomisini çevirmesi, ordusunu beslemesi artık söz konusu olamamıştır. İşte bu dönemde bin yedi yüz yirmi yedide Fransa'nın Suriye'de İpek pazarını oluşturmasından sonra Lazaryanlar isimli bir aile İpek Yolu ticaretinde çok büyümüştür. Bu aile nerelidir? Bu aile Divinlidir arkadaşlar. Yani Osmanlı'nın Revan vilayeti dediğimiz, bugün Erivan olarak anlat, adlandırdığımız bütün yerleşiminin Oğuz Türkleri, Kuman Türkleri ve Alban Türklerinden oluşan yerleşim yerinden Gregorian bir aile çıkmıştı. Bu aile Lazaryan ailesiydi. İpek Yolu ticaretinde çok büyük servetler kazandılar. Fransa ve İngiltere ile ilişkiler geliştirdiler. En son Rus Çarı'nın daveti üzerine Lazaryan bin yedi yüz yetmiş dört yılında Moskova'ya yerleşti. Daha sonra soyadını Lazarov olarak değiştirdi. Lazaryan, daha sonraki soyadı Lazarov ailesi bin sekiz yüz on altıda Rus Çariçesi'nin himayesinde ilk Ermeni Enstitüsü'nü kurdular. Sankt Petersburg'da ilk Ermeni Enstitüsü'nü kurdular. Ve o ilk Ermeni Enstitüsü'nde üç yüz sekiz tane talebe yetiştirdiler. Lazarovlar bir kuşak sonra çocuklarını Rus Çarlarının askeri okulundan mezun ettiler. Rus Çarlarının askeri okullarından mezun olan subaylar Rus ordusunda görev aldı. Bu dönemde işte Anadolu'da tutunamayan, işte Kilikya'dan, Kayseri'den, Şavşat'tan, Ardanuç'tan, Hemşin'den, Ağrı, Kars, Bayburt yöresinden tutunamayan Ermenileri Revan vilayetimizde toplamaya başladılar. Ermenistan'ın kuruluş hikayesini anlatıyoruz. Ermenistan diye bir ülke yoktur.
Ermeniler diye münferiden bir ulus da yoktur. Ermenilik dediğimiz kavram Gregoryanlıktır. Gregoryanlık Hristiyan bir mezheptir. Ve Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası işte tehcirden dönen bir kısım Ermeniler, doğudan kaçan, Güneydoğu'dan kaçan Ermenilere bir sığınak olarak Osmanlı'nın hasmı olan Rus Çarları Erivan'ı, yani Revan vilayetimizi bir yurt olarak peşkeş çektiler. Bugünkü Ermenistan devletinin temelleri işte kadim Türk yurdu Revan vilayetimizde böyle atıldı. Revan'ın kökü belgeleriyle Türktür. Orada Gregorian Türkleri, Türklere karşı, Anadolu Türklerini Osmanlılara karşı kullanmak için Rus Çarı, Fransız Devleti, İngiliz Devleti dönemin süper güçleri el ele vererek bir Ermenistan inşa ettiler. Bu Ermenistan Sovyet Rusya döneminde birçok bilim adamları, istihbaratçılar Sovyet yönetiminde konumlandırarak güçlendi. Azerbaycan Türkleri ne zaman ki bağımsızlığını ilan etti, Sovyet Rusya çöktü. İşte bu Ermenistan kartını Rus istihbaratı, İngiliz istihbaratı, Fransız istihbaratı, oyuna sonradan dahil olan Amerika yeniden hatırladı. Bir anda Ermenileri silahlandırdılar. Türk köylerinde katliamlara başladılar. Yeni kurulan Azerbaycan Devleti'ndeki yöneticilerin tecrübesizliklerinden faydalanarak, içeride karışıklıklar çıkartarak aslanı kediye boğdurdular. Azerbaycan'ın kadim Türk yurdu olan Karabağ toprakları işgal edildi arkadaşlar. Gözümüzün önünde kahpece kumpaslarla işgal edildi. Bugünkü çatışmanın kaynağı, geçmişi, tarihsel boyutunun birinci bölümü budur. Bir sonraki videoda Karabağ Savaşı ve gerçeklerini anlatacağız. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olunuz.